Şimdi bize yıllarca Araplar şöyle, Araplar böyle. Onların amacı sana Arapları kötületmek değil. Senin bilinçaltına bir şey atıyor orada. Kur'an'ın dili ne? Peygamberinin ırkı ne? Seni dünyada iki tane kurtaracak büyük şey var. Birisi Kur'an, birisi peygamberin. Seni Arap'a düşman etmekle aslında kitabını ve peygamberine düşman etmenin peşinde o. Bilinçaltına Arap, Arap, Arapça, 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 Arap, peygamber Arap, o Arap, bu Arap. Uzaklaş! Ne yapayım? İngiliz, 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 tamam mı? Bu tarafa batıya kay, gavura kay. Sana yoksa hiç gördünüz mü bunları İngilizleri kötülediğini?
Asla.
Asla. Ama hep Arap'ı düşman. Ya arkadaşlar bir siyasi parti, ismini söylemeye gerek yok. Biz siyaset yapmıyoruz çünkü. Ben sadece yapılan yanlışı söylemekle mükellefim dinimize göre. Çünkü dinimizin burada el atması gereken bir şey var hocanız olarak. Bunu söylemem lazım. Benim vazifem bu, siyaset değil. Ya bir siyasi partinin bütün seçim propagandası boyunca benim Müslüman Arap kardeşlerimi bana kötülemekten başka bir hedefi olmaz mı ya? Adam başladı Suriyeliler şöyle, bitirdi Suriyeliler böyle ya. Neyin altyapısını yapıyor bunlar biliyor musunuz? Yarın öbür gün bir iç savaş çıkartabilirlerse direkt bizi birbirimize kırdırmanın altyapısını yapıyorlar. La bu Müslüman lan bu. Bu adam buraya turist olarak gelmedi. Milyonlarca akrabalarını, komşusunu, eşini, dostunu kaybetti bu adam. Kendisini de öldüreceklerdi. Silahı yok elinde, ne yapsın? Gözünün önünde karısına kızına tecavüz ettiler bunun. Ne yapsın orada öyle otursun, gel beni de vur mu desin ya? Senin Müslüman kardeşin gelmiş, sen hayatında bir kere bile mi peygamberinin hayatını okumadın? Bir kere Mekke'den Medine'ye hicret eden muhacirlere Medine'deki ensarın nasıl davrandığını hiç mi duymadın? Sa'd bin Ebi Rebi diyor ki Medine'nin en zenginiydim. Abdurrahman bin Avf diye birisi gelecek dediler. Kim o dedim? Mekke'nin en zengini. Adam her şeyini bırakmış. Cübbesini almış çıkmış sadece. Sırf Allah dedi diye. O gelince bana getirin diyor. Sa'd bin Rebi Medine'nin yarısı onun. Öyle zengin bir adam. Abdurrahman bin Avf alıyor yanına. Kardeş diyor. Seni tanımam ama Allah için gelmişsin buraya diyor. Malını mülkünü her şeyini bırakmışsın. Gel otur diyor, bir çay içelim diyor. Bana bak diyor. Ben hayatımda geçmişimde yaşadım. Zenginlikten sonra fakirlik çok zordur. Sen de çok zengin misin diyor. Şimdi diyor gördüğüm gibi sadece cübben var üstünde. Bak bu Medine'nin yarısı benim. Sana mallarımı göstereceğim teker teker. Ne kadar istiyorsan iste sana vereceğim onu diyor. Yeter ki o Allah yolunda çektiğin eziyetlerine yarana bir merhem olayım diyor. Hey babam hey, hey babam hey. İslam bunu söylüyor. Bizim Müslümanım dediği adam da Araplar böyle düşman, Suriyeliler böyle düşman. Müslümanı Müslümana kırdırmak için altyapı hazırlıyor.
İşte arkadaşlar biz Müslümanlığı bilmiyoruz, bilmiyoruz, okumadık. Hepinizin ayaklarının altından öperim. Hepinizin ayağına paspas olurum. İçinizde en günahkar, en düşük makamda olan mümin benim ama şu gerçeği de müsaade edin söyleyeyim. Burada acaba kaç kişi şu anda peygamberimizin hayatını baştan sona şöyle adam akıllı okuduk? Gazete okuduk. Instagram, TikTok kırıla gidiyor. Bak o telefona gün sonunda TikTok'ta ne kadar vakit geçirdiğin yazar. Instagram'da ne kadar vakit geçirdiğin yazar. Kur'an'la kaç dakika geçiriyorsun günde? Peygamberin hayatıyla kaç dakika geçiriyorsun? O yüzden bizimle böyle rahat oynayabiliyor. Benim memleketimde adam bir siyasi partinin başkanı olmuş. Her yerde Müslümanı bana kötülüyor. Müslümanı Müslümana kötülüyor. Ben demiyorum ki aralarında kötüleri yok. O zaman dönelim kendimize bakalım. Bizim aramızda hiç mi kötü yok? Bizim cezaevleri bizim Türklerle dolu. Bizim Kürtlerle dolu. Bizim bu coğrafyada yaşayan Lazlarla dolu. Ya bu vatanın evlatlarıyla dolu. Bunlar ithal etmedik bu cezaevindeki suçluları. Her yerin kötüsü vardır. Her yerin iyisi vardır kardeşim. İki tane hırsız, iki tane serseriden dolayı sen tutup da bütün Suriyeli kardeşlerimize laf söyleyemezsin. İslam ahlakına ters bu. Bak bak Sa'd bin Ebi Rebi ne yapıyor radıyallahu anh. Allah bizi onların terbiyesiyle terbiyelenmeyi nasip eylesin. Amin. Basar vardır, basiret vardır. İşte bak Arapçayı bilmezsen bu manaları çıkartamıyorsun. Oradan geldik buralara. Kardeşim diyor ki Muhammed kardeşim o duvarın arkasında klima varmış. Bakın ben şu anda bu tarafa baktığımda sadece duvarı görüyorum. Ama Muhammed duvarın arkasını da görüyor. Anlaşılıyor mu? Basar görmek demek. Yani duvarı görmek. Basiret ne biliyor musunuz? Duvarın arkasını görmek. Az önceki hoca kardeşimde basiret yok işte. Bak Ronaldo'yu millet anlatıyor. Basiret yok. Hoca olmuş ama basiret sahibi olamamış. Gençliğe Ronaldo kadar olamadık diyor. Ronaldo'yu anlatıyor gençliğe. Lan bu adam hala müşrik. Bu adam hala Hristiyan. Kime ne anlatıyorsun sen ya? Çok samimiyse gelsin yan yana bir namaz kılalım şurada. He? Çok samimiyse gelsin şurada bir sohbet dinlesin. Gelsin ona Allah rızası için ilgilenelim, Kur'an öğretelim. Öyle yok öyle. Bu iş samimiyet ister, bedel ister. Ama gerçekten bunları yapıyorsa Allah o yaptıklarının altına sıkı amin deyin, iman nasip eylesin. Amin. Bizim istediğimiz o zaten. Düşünsene bugün Ronaldo'nun Müslüman olup da şöyle adam akıllı İslam'ı yaşadığını. Yusuf İslam vardı bizim. Eski Cat Stevens, benim çocukluğumda Cat Stevens'tı. Rock şarkı o zaman CD'de 5 milyon demek ne demek biliyor musun? Kimse ulaşamıyor rakamlara yani. Michael Jackson'lar falan anca ulaşıyor. O benim çocukluğumda.
5 milyon satıyor CD'leri. Bu adam bir döndü İslam'a. Cat Stevens oldu Yusuf İslam. Geçen mitingde de konuşma yaptı değil mi? Mitingde de konuşma yaptı. Şimdi Ronaldo da gelsin baba başımızın üstünde taşırız. Herkesten çok ona değer veririz, Müslüman olsun. Ama orada şirk tarafında kalıp hala efendim gavurluk yapıp da sonra bana böyle arada böyle göstermelik yapıyorsa yok kardeşim, biz orada yokuz. Ben ona hayran da olmam, sevmem de, takip de etmem. Çünkü benim işim var. Ben Kur'an okuyacağım. Ben daha savunma sanayimi geliştireceğim. Daha benim işim var. Bu masum çocukları öldüren Yahudilerle işim var benim. Tamam, benim maç seyretmeye vaktim yok. Yok. Film seyretmeye vaktim yok. Esra Erol'u seyretmeye vaktim yok benim. Benim işim var kardeşim. Benim işim var. Allah bana bir ödev verdi. O ödevi yapmazsam çakacağım sınıfta. Arkadaşlar Milli Eğitim'in verdiği ödev kadar kıymeti yoksa bu Kur'an'ın, Allah'ın ödevinin herkes imanını sorgulasın. Ödümüz kopuyor. Yarın hoca bize kırık not veririz diye, değil mi? Allah bize ödev vermiş. Hazreti Kur'an Allah'ın ödevidir. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem baş öğretmenimizdir. Öğretmiş bize, göstermiş. Demek ki görmek yetmiyor, duvarın arkasını göreceğiz. Bu Yahudinin oyunlarını görmek için, bu anlatılan ayetleri anlamak için bizim basirete ihtiyacımız var.